Buralar çay tarlaları, ileride Afganlar ve az ileride de Ordulular çay toplama işini yapıyor.
Ben de aradım.
Şunlar Afgan, şunlar Ordulu.
Çay kadar çıkıyor mu?
Böyle çay mı? He. Böyle çay tam ben bakmadım. Şey, otun toplamadık ya, bakmadık böyle.
Ha.
Sadece temizlediğimiz yerden boş kalmayalım diye böyle pişmeye başladık yani. Sizin sordum ya.
Tamam.
Bu bir taraf temizlediğimiz yerde tam evde altıya kadar çıkıyordu. Sonra komple pişti, yendirdik. Şu görecek, göreken bezler hepsi bizim yani buradan çıkan bezler.
Tamam.
Araba var mı? Ama bunu akşamüstü satacağız mı ya?
Akşam satalım da.
Yanmaz değil mi? Bir şey yok. Ama
Bir şey olmaz. Ağzını kapatma. Yani biraz daha temiz biçimde.
abi,
Arkanda kalıyor bak. Arkana bak görürsün.
ya ya rahat olun. Böyle ufak ufak birer tane kalmasa kalmaz yani. Çay işi yani kamakas vurursunuz. Bazen birer tane arka kalsa.
Ya yok diyorum da biraz temiz biç de.